Merhaba dostlar. Bir evvelki bölümde Barbaros Hayrettin Paşa'nın HAARP denilen savaş tekniğini kullandığından dem vurmuştum. Çağımızın savaş teknikleri içinde yer alan HAARP'i Barbaros nasıl kullanıyordu? İngilizcesi High Frequency Active Auroral Research Program, yani Yüksek Frekanslı Etkin Güneşsel Araştırma Programı ya da kısaca HAARP, A B D Ordusu, A B D Donanması ve Alaska Üniversitesi tarafından ortak yürütülen İyonosfer'in özelliklerini ve davranışlarını araştırmak üzere Alaska'da sürdürülen çalışmanın adıdır. Bu bölümdeki komplomun temeli de şudur ki, ilk kez Sırp asıllı Amerikalı bilim insanı Nikola Tesla tarafından ortaya atılan bu fikir, Nikola Tesla'ya ait değil, Barbaros Hayrettin Paşa'ya aitti. Nasıl mı? Anlatayım. HAARP fikrini ortaya atan Nikola Tesla, iyonosferik araştırmalardaki ilgi çeken bir şeyin, teknolojik inovasyonların keşfedilmemiş potansiyeli, bizlere yer altındaki objelerini tespit etmeyle denizin ya da yerin derinlerinde iletişim kurabilmemiz konusundaki uygulamaları tavsiye etmektedir diye belirtmekte. Bu anlaşılabilir ifade ile HAARP, benzeri bir teknolojinin derinde bulunan bir denizaltı ile iletişimin kurulması ya da yer altında gizlenen gizli askeri tesisatların tespit edilmesinde kullanabileceğini gösterir derler HAARP için. Bugün HAARP için bu dense de o gün dönemin en iyi gemicilerinden biri olan Barbaros, sancağındaki Davut Yıldızı'nı ve buna bağlı bilgiyi HAARP silahı olarak kullanmışken, Barbaros'un kullandığı bu tekniğe o dönemde ve bugün dahi tılsım denmesi ise birçok bilginin örtülmesinden dolayıdır. Yani o dönemi göz önünde bulunduracak olursak teknolojinin olmadığı, gemilerin yelken ve kürek gücüyle yönlendirildiği bir dönemden bahsediyoruz. Düşünün ki koca kanyonlar, kadırgalar göz önüne alındığında bütün kuvvet rüzgar ve onu kontrol etme gücü bilgisindedir. İşte çağı aşan bu bilgi gücü ile yaşanan olaylar adeta efsanelere dönüşmüştür. Aniden çıkan fırtınalar, gemicilerin ölümleri, batık hikayeleri ve kaybedilen savaş hikayeleri tarih sayfaları ile dolu iken Barbaros sahip olduğu ilmi ile bu olumsuz sonuçların hiçbirisini yaşamamıştır. Kadimden gelen Türk öğretilerinde aslında bir HAARP teknik bilgisi olan ya da taşı ile meteorolojik kontroller, Evliya Çelebi'nin kayıtları başta olmak üzere bu konuda birçok tarihsel bilgi ve belge bulunmaktadır. Ya da taşının ne olduğuna dair ileriki bir videoda ayrıca değineceğim.
Türk tamgalarında kullanılan güneş ve yıldıza benzer birçok sembolün aslında büyük sırlar barındırdığı bu işin ehillerince malumdur. Ve buna ek olarak bence Ledun ilmine sahip olan Barbaros, sefere çıkmadan evvel ya da sefer esnasında Kur'an'daki şu üç ayeti çok okuyor ve anlamlarını çok iyi biliyordu. Sebe suresi on ikinci ayette Süleyman'ın emrine de rüzgarı verdik. Sabah gidişi bir aylık, akşam dönüşü bir aylık yol idi der. Şura suresinin otuz üçüncü ayetinde ise eğer o dilerse rüzgarı durdurur da yelkenle giden gemiler denizin üzerinde duruverirler der. Ahzab suresinin dokuzuncu ayetinde ise ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Hani size ordular gelmişti de üzerlerine bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular salıvermiştik denmektedir. Bu ayetler incelenirse ne anlatmak istediğim daha iyi anlaşılacak ve ledün ilmine sahip Barbaros'un bu sırlarla denizlerde yenilmediğini ve bugün adına HAARP denen bu teknolojiyi sahip olduğu ilimle kullandığını söylesek komplocu olmam sanırım. Asıl işin püf noktası şu. Mührü Süleyman, Mührü Davut aslında rüzgar kontrolü bilgisi olarak Barbaros Hayrettin Paşa'dan da çok önceleri ehillerince kullanılmıştır. Barbaros'un kullanması inanç boyutu ötesinde bilimsel tertipler bilgisinin elde edilmesiyle ilgiliydi. Bu sembolü bir rüzgar gülü, pervane ve benzeri günümüzde kullanıldığı gibi teknolojik sırların göstergesi olarak sırlanmış bir bilgi olarak görmek gerekir. Savımı güçlendiren başka bir ispat ile devam edeyim. Barbaros'un yenilmez olduğunu görenler on yedinci yüzyılın ortalarında Latinceden çeviri Barbaros the Magic isimli Barbaros'un Sihirleri adlı kitapta Barbaros'un denizdeki zaferlerini büyüyle kazandığını, deniz savaşı esnasında savaştığı gemilerin şiddetli fırtınada batarken onun ve komutası altındaki gemilerin süt liman bir ortamda yüzdüğünü anlatır. Hızır Paşa'nın gemilerinin rüzgarı delerek hareket ettiğini ya da hiçbir rüzgar yokken birden şiddetli rüzgarlar oluşturduğunu, bu rüzgardan kendi gemilerinin etkilenmeyip savaştığı gemilerin battığını uzun uzun anlatan bölümler mevcuttur bu kitapta. Barbaros korkunç rüzgarı yarıyor, normalde yapılmaması gereken manevralar yaparak düşman gemilerini batırıyordu. Bu ancak büyüyle açıklanır deniliyordu bu kitapta. Vatikan kökenli o kitapta Barbaros'tan ve Türklerden korunma büyüleri derlemeleri dahi toplanarak kitaplarda yazılıdır. Avrupalılar çocuklarını Barbaros geliyor diyerek korkutuyorlardı, hepinizin malum olduğu üzere.
Sonuçta batılı kaynaklarda da anlatıldığı ve yaşandığı gibi Barbaros, rüzgarları yönlendirme ilmine ve teknolojilerine sahip bir kaptanı deryaydı. Sancak diye bilinen ilim sandığının örtüsü üzerindeki semboller ise masonik amaçlı semboller değil elbette. Her gördüğü pergeli masonlara atfeden zavallıların sandığı gibi sancak üzerindeki pergel, gemicilerin açık denizde harita üzerinde rota belirlemek için kullandıkları ölçüm aletidir. Şer topluluklar, kadim sembolleri kullanıyorlar diye bu sembollerin aslına ait sırlarla kullanılan ehilleri de şerli gibi sanmaları bilgisizlikten ve art niyettendir. Bu arada bu fotoğraflarını gördüğünüz bin dokuz yüz üç yılında Matbaa-i Bahariye'den tab olunmuş Osmanlıca Denizcilik kitabının çok nadir olduğunu ve Vatikan'ın bu sıralar bu kitabın peşine düştüğünü söylesem çok bu komplocu olurum acaba? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, her yaşadığımız olayda olan olmuştur, olacak olan olmuşun içinde. Siz de anlattıklarımı komplo teorisi sanıyorsanız bence siz haklısınız. Zira ben bir komplo teorisyeniyim. Vesselam.